Ayrılık oldu. Ayrılık oldu.
Kaç level lan acaba bu oğlum?
Amına koyacağım ya.
Ya ananı ya. Ya şansa talihe bak ya. Şansa talihe bir bak chat. Amına koyayım, sen bunu ne ara yaptın amına koyayım? Bu şu anki yayından değil mi? Oğlum az önceki kameram değil mi bu? Oğlum herif sıkıntıdan kanal açmış yayın sırası. Parlak yazmış açıklamaya. Sen amına koyayım, sen nerenin sapısın ya? Abi sen nerenin 31 dakika önce chat. 31 dakika önce alın siz bir like atın da var şey yapın. Like atın da var <laughs> chat. Bu ne oğlum, 31 dakika önce yapmış herif. Evet, Game Red Driver'ımı güncellemeyeceğim. Eyvallah en çok.